Arkadaşlar bu akşam hoş geldiniz. İkinci videola hoş geldiniz. Ne yapacağız bugün? Bugün şarkı dinleyeceğiz. Bugün şarkımız bu. Bana neden kıydın yar diye.
Cansın, yarsın, kalbim kanım, damarımsın, dileğim yanar yanar,
Kalbim kanım damarımsın. İçim yanar.
Sıkardım cana. Cansın, yarsın, kalbim kanım, damarımsın, dileğim yanar yanar, içim
Şimdi Funda'yı açıyorum arkadaşlar. Buradan da Funda'ya teşekkür ediyorum kanaldan.
Cornetto Milka. Aşkta kural tanıma.
Çok güzel şarkılar paylaşıyorsun. Ben bayılıyorum. Bu şarkı Ne Olur Gitme diye. Bu şarkı çok güzel. Ben bu şarkıyı çok sevdim.
Bu muydu bizim bitmez aşkımız, ah yanar kalbim ellerinde. Yok ki çare gel gitme.
Ama arkadaşlar artık biz eskilere dönüyoruz böyle şarkılar dinlediğimizde.
Öldüm ben aşkından.
Ben bunun bütün şeyine baktım zaten. Neydi unuttum. Ha, yorumlara baktım ben.
Ben sevme terk etme.
Yorumlara baktık. Ama baya baya güzel samimi şeyler yazmışlar tabii.
Ben senin gibi sahte dolmaz.
Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar.
Yaşanır sevgi nerede kahve adı
Hani aşk acısı çekenler bilir diye koymuşlar tabii.
İçtim yine sevgilim sana şerefine değil şerefsizliğine.
Tabii. Aşk acısı çekenlere bunu dinliyorlarmış.
Eğildim gözlerim
Eskiliğe gidiyorlarmış böyle böyle falan filan.
Bu muydu bizim
Ben dedim ki acaba ben de eskiden bu şarkıyı çok dinlerdim zaten.
Yok ki çare gel gitme.
O yüzden bu Funda'yı ben çok seviyorum. Yani adı Funday.
Öldüm ben aşkından.
Tabii.
Yok ki çare gel
Diyor ki dönme artık eski günlere diyor burada.
Ben böyle sevme terk etme.
Ben eski hayatıma dönmek istemediğim için tabii.
Yok elimde ve yok yine ben sensizim. Yokluğunsa derbeder ve yalnız seni özledim. Ah, gözlerimde tek bir damla kaldı ben sefil. Gittiğinde öldüm yarim, bilmesen de dost kefil. Sus ve dinle Dört par kaderde de hep dert var. Sahte gülüşlerse zarar, her gün aynı sahne oynar. Kandırılır insan ve yalan dolu hayatlar. Gözler ise yaş dolar, şimdi otur ağla yar.
Bu muydu bizim bitmez aşkımız, ah yanar kalbim ellerinde. Yok ki çare gel gitme,
Ve de ben bundan Funda'ya sesleniyorum.
etme. Öldüm
Çok güzel şarkılar yapıyorsun canım. Çok seviyorum ben bu şarkıları.
ki çare gel gitme.
Bir de Funda'nın bir tane şarkısı vardı. Onu açayım ben size dur.
Terk etme. Hayatımda tanımadım ben senin gibi sahte dolmaz gönüllerde.
Sonu gelmez dinlemiştim ama neyse.
Yaşanır sevgilerde kahve adım dilimde mızrak kalbim.
Önce bunu açalım. Bu Onur Bayraktar. Onur bak. Onur adı. Bunun adı Onur. Zor oluyor diye.
Yutkundu seni düşündüm.
Biz bunlara dinlediğimizde ben buna yorumuna da baktım. Bayağı aşk acısı çekenler varmış arkadaşlar. Çok gördüm ben bunları. Tabii ben hala bu acıyı ben çekiyorum. Tabii. Ama işe yaramıyor arkadaşlar. Tabii. Sabah mutlu oluyorsunuz. Akşam böyle yani akşam böyle oturup da böyle ağlamak, yani içinizden böyle ağlamak geliyor. Niye acaba? Ben de böyle bir garip var arkadaşlar. Gündüz ben mutlu oluyorum. Akşam böyle yani hüzünleniyorum yani. Bana ne oluyor arkadaşlar? Yorumaya yazın lütfen bana. Ne oluyor bana böyle? Derken ağlama. Benim kalanlardan yerde de ağlama. Yüreğim sallama duymasın.
Sensiz günlere merhaba derken hep anlasın. Sensizlik ölmekten zor.
Ben böyle şarkılara bayılıyorum arkadaşlar. Bayılıyorum. Resmen içimden oluyor bu şarkı vallahi benim. Ben yani öyle yapıyorum, böyle yapıyorum, böyle yapıyorum, öyle yapıyorum tabii.
Zor zor aşkın tövbesi zor oluyor. Severken gitmesi zor oluyor.
Arkadaşlar bir de benim hiç uykum yok. Belli. Belki sonra canlı yayın yaparım arkadaşlar.
Sus ağlama duymasın.
Bir de arkadaşlar, birisi bana yorumda bir şey yazmış. Onu ben alamadım biraz. Yani bakın. Bakın arkadaşlar. Bu YouTube'da bir şey yok ki zaten YouTube'da, Allah aşkına yani. Hani neden böyle saçma şeyler yazıyorsunuz ki? Ben bunu anlayamıyorum mesela. Hani birisi bana diyor ki utanma duygun yok mu diyor bana. Bak. Ben diyor ki o zaman ben ona zaten bayağı laflar sokuyorum zaten, merak etmeyin. Ardından ben ona laf sokuyorum. Tabii benim yeteneğim öyle. Yani arkadaşlar ben yorumları biraz okudum. Okudum biraz ben yorumları falan. Okudum zaten ama birisi bana demiş ki utanma duygun yok demiş bana. Canım benim bak. Ben buradan sana sesleniyorum şimdi. Benim utanma duygum var ama sende yok galiba. Yani sende hiç yok. O yüzden bana böyle samimi şeyler yazın. Hani böyle kötü şeyler bana yazmayın. O yüzden diyorum arkadaşlar.
Düşüyorum, toparlanmam lazım.
Susmam lazım. Yanları silip unutmam lazım. Gönlüm bir his lazım. Geçmişi silip bugüne dönmem lazım. Savaşmam lazım. Buna şimdi bir sigara bir de sen lazım. Yakmam lazım. Da yakamıyoruz. Hiçbir şey yok malum. Bu şişe. Yani arkadaşlar ben bazen böyle YouTube'da falan geziyorum. Diyorum acaba bunlar bana neden böyle şeyler yazdı diye düşünüyorum tabii. Bakıyorum. Birisi oradan bir şey söylemiş. Oradan bir şey söylemiş bana. Yani ben yatağa alamıyorum. Teşekkür ederim zaten herkese. Bütün herkes bana yorum yapıyor. Ben beğeniyorum herkesi. Ama bir de tane kadın var, Allah'ın kulu diye. O bayağı beni güzel eleştirmiş tabii. Beğenmiş benim şeyimi, videomu bayağı beğeniyorlar.
Çünkü neden beğeniyorlar? Çünkü ben bayağı TikTok videoları, hani daha vlog videosu koyamadım. Ama yarın abime söyleyeceğim, Tarık abime. İnşallah o buna kamerası, vlog kamerası alırsa çekerim ben. Bakalım nasıl bir şeyler gelsin bize, değil mi?
Malum deli gönlüme bu
Bir yandan makyaj malzemeleri, bir yandan şeyler falan.
yok yok malum.
Şakalar edeceğiz, kurgu yapacağız. Gerçekten güzel şeyler olacak benim kanalımda.
Bir çıkış yolu yok Deli gönlüme bu şişelerin sonu hep umut.
Yok malum.
Umudum gecene düşer orada bulur. Bir çıkış yolu.
Yok malum. Bir de arkadaşlar, yorumları bana yazdınız ya hani şeyleri falan diye. Zaten abi hangi abim evlenecek ben bilemiyorum zaten. Hangi abim evlenecek ben ne biliyorum, kararsız kaldım. Ya arkadaşlar bakın, buna bir güzel bir yazın lütfen ya. Yorumlara yazın arkadaşlar lütfen. Hangisi evlenecek? Onu bir tercih edin lütfen. Ama yani evlenmeyi düşünmüyorum. Ben zaten bekar bir hayatım güzel tabii. Yani ben sizden istiyorum tabii. Abimden ne zaman evlenecek diye. O yüzden <laughs> Tarık abim ve Lütfü abim ikisinden bir karar yapalım. Tamam mı? Bence önce odadaki abim evlenir diye düşünüyorum. Bunlar bir tek ben inanırım. Bir de ben rüyalar görüyorum arkadaşlar. Çok rüyalar geliyor böyle bazen, yani bilinç altında bayağı çok rüyalar görüyorum. O yüzden bana tercih edin lütfen arkadaşlar. Bir de bana yazdınız ya yorumlarda. O yorumları ben beğendim. Teşekkür ederim. Doğum günüm 3 ay kaldı. Nerede kutlayacağız ben ne bileyim. Mekanı kim ayarlayacak? Mekanı, süslemeyi kim yapacak? De ben yapamam, ben doğum günü kızı oldum için o yüzden. O yüzden
Yalanlarına bir tek ben inananım. Gel benim ol, benim ol.
Bir de ben albüm yaptım hani, o albüme tik atar mısınız lütfen arkadaşlar, tik. Yani ona beğenin arkadaşlar albümü. Beğenin. Çünkü neden? 3 ay sonra Haziran'da 27'sinde doğum günüm olacak arkadaşlar. 18'e giriyorum.
Sar boynuna, koynuna.
Yani büyüdüm artık. <laughs>
Sensiz olamam gülüm, beni anla.
Bu şarkı sadece sevenler için. Seviyorum deyip sevmeyenler için değil. Sadece yürekten sevenler için. Senin için ölürüm deyip yalan atanlar için değil. Musa, Musa, Gülşah, Gülşah, yalnızım, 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 yalnızım.
Döndün gittin bir hoşça kal demeden. Şimdi bakarım ardından yalnızım ben.
Bir de arkadaşlar bana yorumlarda yazıyorsunuz yani YouTube'da falan. Lütfen bana güzel şeyler yazın lütfen ya. Ben bazen onlara laf giydiriyorum, merak etme zaten.
Bebeğim sabah akşam yanındaydım, hep yanındaydım. Gördüklerime inanamadım, keşke yanılsaydım, sensiz olurum deme.
Çünkü ben yeni sporcu olduğum için bayağı ağır konuşmayı bildiğim için arkadaşlar.
Unutma camın altında beklediğim günleri, hatıraları sakın unutma o günleri.
Yani.
Seni çok ama çok seviyorum ama diyemem artık, dön geri. Bebeğim sen benim her şeyimdin, gözümün ışığımı kaybettim ben.
O yüzden ayağınıza denk alın, tamam mı arkadaşlar?
Hak etmedim ben. Çok kişi demişti zaten bu kız seni şöyle Sen sev beni kızım, sevdirdin, ben severim hem de Allah'ına kadar.
Tabii. Benim utanma duygum var ama sizlerde yok galiba. Yani.
Geriye kalan saz canlılar, meleklere derdimi anlatsam hepsi ağlarlar. Yanarlar tabii eğer ortada bir ayrılık söz konuysa. O yüzden ben ağlar sanki rüyadayım, biri gelip de beni keş.
Ay. Bir de arkadaşlar ben sizden bir şey isteyeceğim.
Vallahi dert oldun bana, kurban
Şu şey vardı anne, ne unuttum şimdi ya. Ha, İsmail YK. Hı.
Seviyorum seni.
Buradan da fan sayfasına YouTube'dan da giriyorum.
Deli gibi
Yayındayım. Canlı yayındayım. Birazdan canlı yayına gireceğim arkadaşlar.
sana, Leyla.
Şarkıyla güzel bir giriş yapacağım. Oradan da fan sayfasına sesleneceğim. Tabii. Yani oradan İsmail YK'nın şarkıları falan açacağım zaten. Yani arkadaşlar <laughs> öyle yapacağız. Şimdi bay bay. Öptüm, bay bay.